Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz yepyeni littlestpetshop minişlerini açacağız. Ve ben tabii ki her zamanki gibi heyecanlıyım. Ama bu sefer daha çok heyecanlıyım çünkü yepyeni minişler, yepyeni logo ve paketler daha değişik. Bu yüzden açmak için sabırsızlanıyorum ve tabii ki yanımda şeker de var. Yardıma ihtiyacın olursa her zaman buradayım. Öyleyse miniş paketlerini tanıtmaya geçebiliriz. En öndeki miniş bir tane anne bebek miniş. Görmüş olduğunuz gibi horoz ve civciv var. Çok tatlı. Horoz ve civcivimizin arkasında da çok tatlı bir tane spor seti ve çok tatlı bir tane de banyo seti var. Ve arkadaşlar yeni serinin logosuna aşık oldum. Gerçekten çok güzel. Bu videoda kaç kere daha çok güzel diyeceğim bilmiyorum ama gerçekten çok güzeller. Ve yeni minişlerin harika bir tasarımı var. Mesela bu anne bebek setini inceleyecek olursak bu sette bir tane uyku bandı, bir tane saat var. Ve arkasında görmüş olduğunuz temada yine minişle alakalı. Örneğin bu spor setinde de sporla alakalı şeyler var. Ve tabii ki banyo setinde de yine banyo ile alakalı şeyler var. Aynı zamanda birinci seri minişler yeniden geldiler. Hayır şeker, tam olarak öyle değil. Nasıl yani? Yani demek istiyorum ki bu birinci seri olanlar yepyeni logomuzun birinci seri minişleri. Anladım, teşekkürler. Ben gidiyorum. Ve artık açmaya geçebiliriz. Arkadaşlar o kadar zor çıkarttım ki size gerçekten anlatamam. Ve bir tane gereksiz kağıt ve bir tane de katalog çıktı. Hadi kataloğu inceleyelim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? İnanılmaz minişler. Neyse bunu bir kenara bırakıp minişlerimize geçelim.
Ve ilk minişimiz böyle bir horoz miniş, gerçekten çok güzel. Ve çok tatlı mini minnacık bir tane civciv miniş. Ve arkadaşlar böyle çok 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 güzel bir tane de saat çıktı. Hatta bu saat açılıp kapanabiliyor şu şekilde gördüğünüz gibi. Sanırsam buraya o minişi koyabiliyoruz. Çünkü sığar yani bayağı küçük olduğu için. Ardından da çok güzel, yine çok güzel diyorum ama gerçekten mükemmel bir tane uyku bandı çıktı. Böyle çok tatlı. Ve son olarak da böyle yine mavi bir tane uyku şapkası bu civciv minişe göre, çünkü çok küçük gerçekten. Bu setten çıkan minişler de bu kadardı. Şimdi banyo setine geçelim. Bu arada arkadaşlar neden aynayı bantla kapattığımı sorarsanız çünkü yüzüm gözüküyordu. Yani gerçek bir ayna olduğu için orayı bantladım. Bu ayrıntıyı da verdiğime göre şimdi banyo setini açmaya geçebiliriz. İnanamıyorum arkadaşlar. Bir anda hepsi düştü. Yine içinden bu katalog ve gereksiz kağıt çıktı. Bunları artık göstermeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu küvetin olmasını gerçekten çok istiyordum. Hatta bu küvetin değil, ben minişlerin bir banyosunun olmasını çok istiyordum. Ve şurada bir oturağı var. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve aynı zamanda şimdi keşfettim. Burası çıkabiliyor, duş başlığı ve çok güzel değil mi? Tekrardan da takılabiliyor tabii ki. Böyle çok güzel. Bir diğeri köpürmüş bir beyaz sabun arkadaşlar. Bunun hissiyatı gerçek sabun gibi, çok güzel. Böyle dokundukça dokunası geliyor insanın. Ve en çok istediklerimden bir tarak tabii ki turuncu bir tarak. Çok güzel.
Benim güzel.
Gerçekten çok bayıldığım ama şu anda tabii ki aynısını bantladığım bir ayna var. Kulağa çok garip duyuldu ama olsun. Arkadaşlar bantlamamın nedeni gerçekten yüz gösteriyordu. O yüzden bantladım. Kamera şu anda birazcık odak problemi yaşadı ama olsun. Yine çok güzel diyecektim ama dememek için kendimi zor tutuyorum. Çünkü arkadaşlar her şey gerçekten çok güzel ve biliyorum bunu duymaktan sıkıldınız ama çok güzel değil mi? Gerçekten mükemmel bir şey bu. Üzerinde böyle tırtıklar var ve böyle bükülebiliyor. Sert bir plastik değil, gayet esnek. Böyle çok değişik bir şey. Ve az önce ilk minişleri göstermiştim ama şimdi en son gösteriyorum minişleri. Böyle çok güzel bir tane penguen minişimiz var arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Renkleri falan çok güzel. Ve böyle cinsini pek anlamadığım fok balığıyla balina karışık bir miniş var. Ama üzerindeki benekleri çok güzel arkadaşlar. Neden kameranın kadrajına koyamamışım anlamadım. Bunun için özür dilerim. Bir dahakine daha güzel koymaya çalışacağım. Ama horoz ve civciv minişte de aynısı olmuştu. Koyamamıştım. Zaten tanıttığım için her şey çok karışık oluyor. Şu anda masam da çok dağınık oldu.
Arkadaşlar neden kamera beni odaklamıyor acaba? Şu an odaklıyor mu? Odaklıyor mu? Her neyse arkadaşlar, neden bunları göremediğinizi duyar gibiyim ama olsun. Son olarak bu spor setini açacağım. Favorim bu miniş galiba çünkü çok güzel arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Bir de bu minişin pembesi vardı ama bunu daha çok beğendim açıkçası. Arkadaşlar bu miniş de benim en beğendiğim yavru minişlere eklendi. Çok güzel ve beni benden aldı. Şimdi size ilk eşyamızı göstereyim. Burada bir tane koşu bandı var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, renklerine bayıldım. Görünüşü bu şekilde. Aynı zamanda şurada bir tane sayaç var ve yukarısındaki bu şeye bir şey asabiliyorsunuz. Ona bakalım şimdi. Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz havuçlu aparatı oraya takıyormuşuz. Yani bu şekilde. Gerçekten çok güzel oluyor ve sallanıyor. Ve arkadaşlar ben size kutunun arkasını göstermeyi unutmuşum. Arkadaşlar bu trambolin esnek bir trambolin sanırsam. Çünkü tavşan zıplıyormuş gibi gösteriliyor. Arkadaşlar gerçekten böyle esnek bir yapısı var. Aynı bir balona benziyor aslında buradaki tabaka. Tabaka dediğim madde yani ve çok güzel gerçekten renkleri falan. Arkadaşlar bu elimde tuttuğum şişeyi buraya takıyormuşuz. Hadi bunu da takalım. Ve arkadaşlar bunun bir tane deliği varmış ve buraya takılabiliyormuş. Şimdi bunu deneyeceğim. Taktım ve gerçekten çok güzel durdu. Arkadaşlar ve son olarak böyle bir spor bandanası çıktı. Bu bandanayı böyle minişimizin kafasına geçiriyoruz. Ve ben taktım. Benimkinin rengi çok güzel. Evet arkadaşlar, benim miniş açılım videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.